Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün e, daha önce yaptığımız tüm arabalarımı inceliyorum serimizin ikinci bölümü geldi. Evet, bayağı bir gecikti ama olsun. Şimdi ilk inceleyeceğimiz arabalarımız, bu arada koleksiyona yeni eklenen arabalar da bayağı var. İlk inceleyeceğimiz arabamız şu anda Ford Mustang Dark Horse dekalli bir araba böyle. Ön farlarını göstereyim size. Çok detaylı, çok güzel bir şekilde. Burada kaputunda da mat bir renk kullanılmış kendisinde de. Arka stopları müthiş. Şurada Dark Horse'un logosunu görebilirsiniz hemen arka stopların ortasında. Ee, plakalık güzel plakalar yerleştirilmiş. Jantlar siyah. Arabanın camları filmli ama hafiften içi görünüyor. Böyle güzel bir araç. Şimdiki modelimiz Liberty Walk tekerli bir Nissan Silvia S on beş. Bu arabayı çok seviyorum. Bu arabanın beyaz ve sarı hali de var ama bende yok tabi. Koleksiyonumda bunu tercih ettim. Farları böyle plastik, yani plastik derken cam e, andırılmış. Güzel siyah. Aynı şekilde stopları da öyle. Görüyorsunuz, body kitli bir araç. Liberty Walk dekalleri. İçini görebiliyoruz arkadaşlar. İçi böyle. Güzel bir araç. Burada da gördüğünüz gibi body kitleri bayağı var. Şimdiki aracımız Porsche Carrera bin dokuz yüz doksan altı model. Evet arkadaşlar, bu Porsche Carrera. Gördüğünüz gibi burada da farklı bir dekal tercih edilmiş. Bu e, gördüğünüz logoyu kullanıyorlar genelde bu Porsche dokuz yüz on birlerde. Ne logosu olduğunu ben de tam olarak bilmiyorum. Ben sevdiğim için aldım. Almanıza gerek yok ama bence bulursanız alın. Güzel bir araba. Özellikle stop farları güzel fakat ön far detaylarını da yapsalarmış çok daha güzel olabilirmiş. Şurada küçük bir boya atması var. Ve şimdi yine koleksiyonun en nadide parçalarından biri Mitsubishi Eclipse. Brian O'Connor'ın Hızlı ve Öfkeli filmde kullandığı, daha doğrusu Paul Walker'ın kullandığı araç ilk filmde. Gördüğünüz gibi kaputu gerçekteki gibi karbon detayla kaplanmış. Ön farları müthiş. Zaten şasi olarak harika bir araba. Jantlar, dekaller ve ayrıca altı da metal, bu uzun uzun kart bir araba arkadaşlar. Artı metal.
Ağır da bir araba dolayısıyla. Stop farları ve plakalı çok güzel yapılmış. Devam edelim. Honda S iki bin. Bu da yine Hızlı ve Öfkeli filminde ikinci filmde kullanılmış bir araç. Suki'nin aracı. Bu da yine uzun kartonet bir araç fakat altı plastik. Stop detayları harika. Şurada bir Honda logosu görüyorsunuz ortada. Çok belli olmuyor. Dekalleri harika. İşte az biraz gözüküyor. Çok güzel bir model. Şimdi geçelim diğer modelimize. Audi e-tron. Günümüzde popüler olan bir araç. Elektrikli bir araç. Arka farları Audi R S yediye, R S yedi Sportback'i andırıyor biraz. Böyle güzel bir e, jant dekal var. Hotwheels genellikle elektrikli araçlarda bu jantları kullanıyor. Farları çok güzel, detaylı, plakalı. İçi çok görünmüyor camlardan dolayı ama gördüğünüz kadar. Altı yine bu şekilde düz, çok önemsenilmemiş. Böyle çok güzel bir araç. Plakalı özellikle. Yine stop farları. Hot Wheels'ın en iyi arka farlarından biri. Şimdiki aracımız Porsche dokuz yüz otuz beş. Böyle e, çok güzel simli bir lacivert rengine sahip. Stop farları, yani stop detayları yok. Ön farı zaten sadece şu gördüğünüz aşağıdaki yerlerde sis farı oluyor. Genellikle yarışlarda kullanılıyor zaten. Bu yüzden böyle bir araç. Dekalleri yine yetmiş beşinci yılı özel. Şimdiki aracımız yine bunu göstermiştim size Hızlı ve Öfkeli beşli setinde. Bu Dominic Toretto'nun e, kullandığı araç. Genellikle zaten Dodge Charger kullanıyor. Bunu daha önceki videoda gösterdiğim için üzerinde durmuyorum. Eğer merak ediyorsanız detaylarını bir de daha önceki videoya geçer ve izleyebilirsiniz. Tabi bu video bitince. Şimdiki aracımız da bir Nissan Skyline R otuz üç G T R. Bu da uzun kartonet bir araç. Yine Hızlı ve Öfkeli serisinden. Bunun da altı metal. Genellikle premiumların metali olur. Fakat uzun kart modellerinde de bir aracın altı genellikle metal oluyor. beş modelden biri. Harika farlar, dekaller ve stop detayları var. Spoiler'ı müthiş. Ben jantlarını da çok beğendim açıkçası. Şöyle göstereyim size.
Böyle arkadaşlar.
Gerçekten müthiş bir araba.
Ee, bu arada yanımda arkadaşım Toprak da var. Onu da bir dahaki videolarda göreceksiniz. Şimdiki günümüzde, daha doğrusu eskiden de Çiçek Abbas olarak bilinen Ford Transit var. Tabii yurt dışı versiyonu. Bu premium, çok ağır bir araba. Bak altı da metal zaten arkadaşlar. Belli oluyordur. Çok güzel bir araba. Yani çok filmde de geçtiği için Türk filmlerinde Çiçek Abbas olarak aynı zamanda beğendiğim için aldım. Burada çok güzel ince bir küçük Ford, Ford logosu var. Yine e, Transit yazıyor. Çok sevdiğim bir araba. Şimdiki sıradaki modelimiz Mercedes Benz G-Class. Tabi eski bir model bu. Yine bu Matchbox'ın bir arabası bu arada arkadaşlar. Şu ana kadar hepsi Hot Wheels'tı. Ee, bu Matchbox'ın yine Germany serisinden, Alman serisinden bir araba. Altı böyle. Güzel bir jip. Metal gibi gözüküyor fakat metal değil üstü. Simli güzel bir boya yapmışlar. Mor. Stop detayları yok fakat Mercedes logosu var. Dişleri tırtıklı da aracı olduğu için güzel bir araba. Şimdiki aracımız çok sevdiğimden koleksiyonda Mercedes-Benz beş yüz E. Çok seviyorum bu aracı. Şu farlarına bakar mısınız? Şu küçük Mercedes logosuna kadar yapmışlar. Yine bu da simli bir koyu yeşil rengi. Stopları harika. Çok sevdiğim bir araç. Şimdiki aracımızda yine beşli Fast and Furious setinden çıkmış bir Chevy Chevelle. Yine bu da çok sevdiğim bir araç. Yine detaylı izlemek istiyorsanız e, açabilirsiniz önceki Fast and Furious videosunu. Şimdi arkadaşım Toprak e, bana farklı arabaları getirecek.
Ben seçiyorum şuradan birkaç tane.
Seçiyor şu anda. Versen bana.
Üç tane yeterli mi?
Şu anlık evet. Sonra yine ayırdıklarını toplarsın. Şimdi sıradaki aracımız Porsche Taycan. Günümüzde de gördüğümüz bir araç. Simli bir yeşil rengine sahip. Çok güzel stop detayları var. Plakalığı var. Jantlar krom yanaklı. Porsche logosu. Farları müthiş. Kısacası harika bir araba. Yine elektrikli bir araba.
Şimdi Lamborghini Sian karşınızda. Bu elektrik değil ama yine altı düz yapmışlar. Özenmemişler. Kınıyorum Hot Wheels'ı. Güzel bir araba. Ön farları, Lamborghini logosu. Daha çok stoplarını beğeniyorum ve plakalığını göstereyim size zoomlayarak. Sian yazıyor bakın. Böyle sevdiğim bir araba. Şimdiki aracımız bir Dodge Charger. O Dominic Toretto'nun arabasından, fakat bu modifiyelenmemiş tabii ki bu arabadan. Güzel simli bir mor rengine sahip. Dekalleri beyaz, siyah ve altın arasında altın rengi olan dekaller. Hotwheels logosu ve Dodge yazısını görebiliyorsunuz burada. Burada beş yüz yazıyor arkada. Yine dediğim gibi daha önceki bölümlerde klasik arabalarda genellikle arka, stop ve altlarında parlak metaller tercih ediyorlar. Böyle güzel bir araç. Şimdi Ford Bronco'ya geçelim. Bu da sevdiğim bir araç. Matchbox. Çok üstünde durmaya gerek yok zaten. Ön farları ne kadar güzel olduğunu belli ediyor. National Parks. Şimdiki aracımızda yine daha önce Fast and Furious setinde incelediğimiz Ford Mustang. Eski bin dokuz yüz altmışlardan kalma bir model. Bunu da yine detaylı izlemek isteyenler varsa daha önceki Fast and Furious videosuna geçebilirler. Şimdiki modelimizde Bugatti Divo. Yine sevdiğim bir model. Bu da Matchbox'ın. Bunun Collector's halinde var bende. Arkadaşım Toprak birazdan getirir onu. Böyle güzel farları, çok güzel bir araba. Özellikle stoplarına bakın. Çok belli olmuyordur belki ama kırmızılar stopları. Şu anda ışık imk-, imkanlarımızdan faydalanamıyoruz o kadar. <laughs> Egzozları güzel, dörtlü bir egzoz. Böyle güzel bir araç. Şimdi tekrar araba takviyesi yapılıyor.
Lafın gelişi.
Küçük bir Recep İvedik arabası diyelim. Benzer.
Şimdiki aracımız Honda Civic Custom. Eski bir model yine. Çok sevdiğim bir model. Özellikle şu farlarındaki ipler çok hoş duruyor. Plakada Honda yazıyor gördüğünüz gibi. Şurada da mavi sis farları var. Altta. Bakın tam olarak şuralarda. Honda'nın jantlar üç kol. üç kol jantları var. Yeşil rengi cırtlak bir yeşil rengi. Yine kaputu karbon gibi göstermişler. Stop detayları harika. Yine R yazısı, Civic yazısı, Honda yazısı. Müthiş. Şimdi sıradaki aracımız az önce bahsettiğim gibi bu aracın, yani Bugatti Divo'nun Matchbox Collectors hali. Bu e, Collectors hali arkadaşlar. E, farları böyle şöyle Collectors olduğu için tabii ki lastikleri kauçuk. Az önce söylemeyi unuttum. Bunun da lastikleri kauçuk arkadaşlar. Bu e, premium olduğu için Ford Transit söyleyemedim.
Premium oldu.
Gördüğünüz gibi bunun da lastikleri kauçuktan.
Yani tercih edilir bir araba.
Aynı zamanda bunların da e, kauçuk oluyor Matchbox Collector serisinin. Yine stop detayları, spoiler'ı, güzel bir araç, jantları. Sıradaki aracımız Hotwheels Plymouth. Bu da çok sevdiğim bir araç. Özellikle yan profilden çok güzel duruyor. Bakın burada ince bir şekilde yazıyor. Ne yazıyor? dört yüz kırk numara sanırım. Yine klasik Hotwheels jantı. Dediğim gibi parlak yapmışlar klasik olduğu için. Klasik bir araç, eski bir araç olduğu için farlarını ve stoplarını. Güzel bir araç. Şimdiki yine koleksiyonun en nadide parçalarından Toyota Supra. Bunu da incelemiştik daha önceki Fast and Furious videosunda. Bunu da detaylı izlemek isteyenler o videoyu açabilir. Şimdiki aracımız Audi R S iki Avant. Bu da koleksiyonun eski parçalarından. Dediğim gibi eski olduğu için biraz jantları şey olmuş, böyle aşınmış. Stop detayları harika. Kendisi harika. Özellikle farları müthiş. Audi logosu. Böyle bir araç.
Şimdiki aracımız Audi R S altı Avant. Meşhur R S altı kazasında belki biliyorsunuzdur. Bir Alman sürücü hız sınırı olmayan bir Almanya otobanında, e, sanırım üç yüz kilometre hızla giderken bir direğe kontrolünü kaybedip bir dereye, e, yapışmış mı diyeyim, direğe yapışmış adam. Yani
Direkt de bildiğin için, içinden geçmiş yani.
kötü bir kaza olmuş.
İnşallah böyle bir şey daha yaşanmaz.
Amin. Bu da ha- harika bir model. Az önce gördüğünüz R S iki Avant gibi bunun da stop detayları ve far detayları müthiş. Sanırım R S'lere çok yöneliyorlar. Station Wagon bir araba. Jantlar yıldız şeklinde. Güzel bir araba. Aynı zamanda şu aynalar var ya, dikiz aynaları. Ben niyeyse onları da Hot Wheels'larda görmek isterim yani. Örneğin şu modelde Fast and Furious setine koymuşsun abicim. Nerede? Ayna yok. Veya hadi bunu geçtim. Supra. Supra'da ayna yok. Şimdiki aracımız bir Matchbox yine. Toyota M R iki, M R iki bin dokuz yüz seksen dört model. Yine farları cam tarzı detaydan. Stopları harika. Belki arabayı çirkin diyebilirsiniz ama bu oyunlarda oynadığımız o N P C arabalara benziyor. Üstünde böyle camı, yani çok garip bir araba. Şöyle bir arka camı var. Spor araba desem spor değil. Yani normal bir araba desem normal değil. Toyota ne ürettin Allah aşkına? Şimdiki aracımız Mercedes'in iki yüz otuz S L'i. Yine Matchbox bir araba. Harika bir araba. Stop detayları, Mercedes logosu. İçi kırmızı arkadaşlar. Zengin rengi.
Yani çok da söylenecek bir şey yok. Kısacası harika gibi bir şey.
Evet. Farları harika. Klasik parçalardan. Şimdiki arabada Nissan Fairlady Z. Bu araç. Bu da koleksiyonun eski parçalarından. Sevdiğim bir araç. Şurada Nissan Nismo ibaresi var. Hotwheels logosu. Bu da eskilerden.
Böyle bir araç. Evet arkadaşlar, bugünlük bu bölümümüzün sonuna geldik. Bir dahaki videoda ise arkadaşımın yani e, toprağın arabalarının bir kısmını inceleyeceğiz. Ya da benim arabalarımın diğer partını vereceğiz.
Ya da karışık da inceleyebiliriz belki.
Evet, karışık da inceleyebiliriz. Uzun bir video olabilir.
Çünkü ikimizde de çok harika arabalar var gerçekten.
Evet, toprakta da benimkine benzer ve çok daha harika olan arabalar da var. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Hoşça kalın.